Herkese merhaba. Essos Rehberi serimizde bu kez sizleri kıtanın en kuzeybatısına, özgür şehirlerin en zengini, en görkemlisi, en güçlüsü olan Braavos'a götürüyoruz. Her bölümünde Essos'un farklı yerlerine gittiğimiz bu seriyle sizlere Game of Thrones ve House of the Dragon'da gözlerden uzak kalmış ancak hikayeye önemli katkıları olan bu bölgeleri tanıtmak ve arka planda kalmış detaylara dikkat çekmek istiyoruz. Siz de hem Buz ve Ateşin Şarkısı evreni hem de diğer fantazi dünyaları ile ilgili videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve her türlü görüşünüz için yorum atmayı unutmayın. İlk kez Arya Stark'ın gözünden gördüğümüz Braavos, Narrow Sea ve Shivering Sea'nin birleştiği yerde Essos kıtasının en kuzeybatısında bulunuyor. Braavos'un görkemi daha şehre girerken kendini gösteriyor. Adalar üzerine kurulu bu şehre denizden girmek isteyenler Titan of Braavos denen bu taş kalenin altından geçiyorlar. Titan'ı geçtikten sonra ise karşınıza kanallarla dolu bir şehir çıkıyor. Braavos, Essos'un en büyük limanları ve Arsenal adı verilen ve her gün bir savaş gemisi üreten tersaneye ev sahipliği yapıyor. Hem lokasyonu hem de coğrafi özelliklerinden dolayı bir ticaret merkezine dönüşen şehir, bu özelliğinden dolayı da inanılmaz büyük bir servete sahip. Essos'taki birçok bölgenin gerçek hayattan uyarlandığını düşünürsek, Braavos'un kendi dünyamızdaki karşılığı da Venedik diyebiliriz. Özellikle Akdeniz ticaretinin merkezi durumdayken Venedik limanları aynı Braavos gibi oldukça kalabalıktı ve şehir deniz ticaretiyle Avrupa'nın en zengin yönetimlerinden biri durumuna gelmişti. Ağaçların olmadığı, suyun üzerine betondan kurulan ve kanallarla bağlanan bir şehir olan Braavos, mimarisiyle de İtalyan şehrini oldukça anımsatıyor. Braavos'ta özellikle Game of Thrones'daki olaylar için büyük önem taşıyan iki önemli yapı var. Bunlardan ilki Iron Bank. Kral Robert Baratheon'un eli görevi yaparken Ned Stark, Demir Taht'ın Braavos'taki bu bankaya yüklü bir borcu olduğunu öğrenmişti. Daha sonra Cersei Lannister'ın kraliçeliği döneminde de ters düştüğü Iron Bank, House of the Dragon'da da anlatılacak olan Dance of Dragons'ta önemli bir yer tutmuştu. Braavos'taki diğer önemli yapı ise House of Black and White. Çok yüzlü tanrıya tapılan bu ibadethane Faceless Men'lere ev sahipliği yapıyor ve Arya'nın eğitimden geçtiği yer olarak da Game of Thrones'da sıkça karşımıza çıkıyor. Braavos insanı sanata ve kültüre önem veren kibar ve nazik insanlar olarak yansıtılıyor. Kimisi savaşçı, kimisi sanatçı olan Braavosluların yaşayış biçimleri deniz ve denizcilik üzerine şekillenmiş. Her ne kadar şehir yaşantısını çok detaylı bir biçimde görememiş olsak da Braavos'un en önemli ve en meşhur eğlence unsurlarından biri Courtesan adı verilen hayat kadınları. Uzak Doğu'daki geishalar gibi sadece cinsel değil, eğlencenin tüm şekillerini kullanan kortizanlar Braavoslular için o kadar önemli bir yer tutuyor ki uğurlarına kavgalar, düellolar yapılıyor, şarkılar söyleniyor, şiirler yazılıyor.
Braavos kültürünün karşımıza çıkan ilk örneği ise Arya'nın ilk eğitmeni olan Syrio Forel'di. Ekranlarımıza çok kısa bir süre yansısa da sırf şu sahnedeki
What do we say to the god of death?
Not today.
repliğiyle bile ikonikleşen Forel, Arya'ya Braavos savaşçılarının kullandığı Water Dance tekniğini öğretiyordu. 8 sezon boyunca bir yerden bir şekilde karşımıza çıkmasını beklediğimiz, fragmanlardaki gölgelerden teoriler ürettiğimiz ancak bir türlü göremediğimiz Syrio Forel, belki kitaplarda bir şekilde dönüş yapar da tekrar karşımıza çıkar diye hala bir küçük umudumuz var. Braavos'un bir ticaret merkezi olması, Essos'un her köşesinden geminin limanlarına gelmesi ve her türlü kültürden insanın şehirde dolaşmasını sağlıyor. Essos'un ta diğer ucundan, hakkında çok az bildiğimiz Aşağı'dan, Qarth'tan, hatta kıtanın uzaklarındaki Summer Isle'dan gelen gemileri Braavos'ta görmek mümkün. Braavos'un mor yelkenli ticaret gemileri de hem Westeros limanlarında hem de Essos'un en uzak limanlarında şehirlerini temsil ediyor. House of the Dragon'da ve diğer spin-off dizilerinde de karşımıza çıkması muhtemel olan bu renkli şehri ileride daha da detaylıca tanıma fırsatımız mutlaka olacaktır.
Diğer özgür şehirlerin aksine hiçbir zaman Valyria özgür halkının bir parçası olmayan Braavos, bu yönüyle eşsiz bir özelliğe sahiptir. Özgür şehirler arasında en yeni kurulan şehir olan Braavos, Valerialıların elinden kaçan kaçak köleler tarafından kurulmuştur. Köleler, Valyria'dan Sothoryos'taki yeni bir koloniye giderken isyan çıkarırlar ve gemilerin kontrolünü ele geçirerek rotayı ellerinden geldiğince ters istikamete, yani güney yerine kuzeye çevirirler. Braavos'un yazılı kaynaklarına göre bu kölelerin yeni yurtlarının nerede olacağı, Jogos Nhai'nin topraklarından gelen ve Moonsingers olduğunu bildiğimiz bir grup köle kadının kehanetlerine dayanıyordu. Bu kehanette yoğun sis bulutunun ve çam kaplı yamaçların sakladığı bir lagün bu köleleri Valerialı ejderha lordlarından saklayabilecek yegane yerdi. Sonunda kuzeye gittikçe gerçekten de böyle bir yerle karşılaşan kaçak grup burada kendi yurtlarını inşa etmeye karar verirler ve Braavos'un temelleri böylece atılmış olur. Braavos 100 yılı aşkın bir süre boyunca tüm dünyadan gizlendi. Valerialılardan çalınan gemiler lagün topraklarında yaşayan bir tür salyangozdan elde edilen bir madde ile koyu mor renge boyandı ve böylece gemilerin uzaktan fark edilmesi zorlaştırıldı. Sırlarının açığa çıkmasından ve tekrar yakalanmaktan korkan Braavos şehir kurucuları onlara ana vatanlarını soran yabancılarla karşılaştıklarında yanlış bilgiler vererek Braavos'un varlığını gizli tutmak için büyük çaba sarf ettiler. Bu durumun daha fazla sürdürülebilir olmadığını düşündüklerinde ise Braavos'un seçilmiş lideri, yani onların deyimiyle Braavos Deniz Lordu, bilinen dünyanın dört bir yanına gemiler göndererek Braavos'un varlığını herkese ilan etti.
Bu olay Braavos'ta unmasking yani maske düşürme olarak anılmakta ve her sene 10 gün boyunca festivallerle kutlanmaktadır. Braavos, tarihi boyunca Westeros'tan Essos'a kadar hemen hemen tüm ailelere, halklara güçlü ekonomisiyle etki etmiştir. Fakat ekonomi dışında ayrıntıya girmemiz gereken bir husus daha var. Bu bağlamda Braavos videosu çekip de Faceless Men hakkında biraz daha bilgi vermemek elbette ki olmazdı. Faceless Men yani yüzsüz adamlar, bir ölüm tanrısı olan çok yüzlü tanrıya inanan ve suikastçılardan oluşan dini bir topluluktur. Özgür şehir Braavos'ta The House of Black and White'da bulunurlar fakat Valyria'dan geldiklerini iddia eden birçok kaynak bulunmaktadır. Bu kaynaklara göre topluluk, Braavos'un kuruluşu ve Valyria kıyametinden çok önce Valyria'nın volkanik köle madenlerine doğmuştur. Başlangıç hikayesi ise ilk Faceless Man olarak adlandırılan ve kökeni bilinmeyen bir kişinin etrafında toplanmaktadır. Bu adam kölelerin çeşitli tanrılara ettikleri duaları duyar ve hepsinin 100 farklı yüzle aynı tanrıya yani çok yüzlü tanrıya dua ettikleri ve kendisinin o tanrının aracı olduğunu ileri sürer. Bu durum ise onun en çaresiz gördüğü köleye ilk hediyeyi vermesine yol açar. Yani ilk suikast. Daha sonra ilk Faceless Man efendisinin ölümü için hararetle dua eden başka bir köle keşfeder. O köleye çok yüzlü tanrıya hizmette kendisine katılması karşılığında duasını kabul edeceğini söyler ve böylece topluluk yavaş yavaş oluşmaya başlar. Daha sonra Faceless Man hediyelerini yavaş yavaş Valyria Lordlarına da sunmaya başlar. Bazı bilginler Valyria kıyametinin sebebinin 14 Flames'i kontrol eden büyüleri sürdüren büyücülerin çoğunun bu suikastçılar tarafından öldürülmesi olduğunu düşünmektedir. Faceless Man zamanla o kadar güçlü bir hale gelir ki Westeros'un Fatihi ve kıta tarihinin belki de en önemli kişisi olarak bildiğimiz Fatih Aegon'un Dorne'u fethetmekten vazgeçmesinin dönemin Dorne Prensinin Aegon'un küçük oğlu Aenys'i öldürmek üzere Faceless Man tutma tehdidi olduğu söylenmektedir. Böylesine büyük bir güç elbette ki oldukça pahalı olmak zorunda. Petyr Baelish'in dediğine göre Faceless Men arasından bir suikastçı tutmak paralı askerlerden meydana gelen bir ordu tutmanın yaklaşık 2 katı kadar daha masraflıdır. Üstelik bu fiyat yalnızca sıradan bir tüccar için geçerli. Prenses gibi soylu birisi için değil. Game of Thrones dizisi boyunca adını öğrendiğimiz tek Faceless Man Jaqen H'ghar'dı.
If the day comes when you must find me again, just give that coin to any man from Braavos and say these words to him. Valar morghulis.
Dizi ve kitaplar boyunca gizemini koruyan bu topluluk, tarih boyunca birçok şüpheli ölümün ve olayın arkasındaki sebep olarak düşünüldü ve bundan sonraki spin-off dizileri ve hikayelerde de karşımıza çıkmaya mutlaka devam edecektir. Böylece Essos rehberimizde bir başka bölgeyi yani Özgür Şehir Braavos'u tanımış olduk. Hem Buz ve Ateşin Şarkısı hem de diğer fantastik evrenlere ilişkin videolarımızın devam etmesi için sizlerin destekleri bizim için çok önemli. Eğer ki içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videolarımızı beğenmeyi, her türlü değerli görüşünüzü yorumlar kısmında paylaşmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.